Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yani P U B G falan oynamıyoruz, Brawl Stars. Ee, bugün ne yapacağım? Bugün kanalı kapatıyorum arkadaşlar. Niye? Ee, bir tane tablet geldi bana, o yüzden. Şimdi dört parmağa geçtim P U B G'de. Hmm, Kontrollerimi falan birazdan yapacağım. O yüzden kanalı şimdi kapatacağım. Yeni bir kanal açacağım. Enes Oyunda diye. Yani gidip abone olsanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Ee, neyse arkadaşlar, şimdi dediğim gibi son videom bu. Şimdi yani gidin, abone olmak isteyenler abone olsun lütfen. Ee, şimdi bu yirmi sekize abone bu kanaldan abonelikten çıksın, gelsin Enes Oyunda'ya abone olabilir mi? Şu an daha açmadım, birazdan açarım. Ee, neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O Enes Oyunda'ya seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.